Evet, herkese hayırlı günler. Bugün pırasalı ve ıspanaklı bir börek yapacağız. Çıtır çıtır, kat kat olan bir börek yapacağız. Böreğimiz için öncelikle hamur malzememiz var burada. Un, su ve tuz. Başka hiçbir şey yok. Öncelikle yarım kilo un kullandım. Dileyen tabi biraz daha fazla kullanabilir. Yerine göre, kişi sayısına göre. Şöyle bir yemek kaşığına yakın ama tam değil. Tamamen damak zevkine göre tuz atıyorum. Ve su. Biraz böyle sert, tam sert değil ama kulak memesinden bir tık sert hamur yoğuracağız. Mantı hamurundan yumuşak, ekmek hamurundan birazcık sert olacak. Hatta şöyle çıtırını arttırmak için bir yemek kaşığı kadar, çok değil, sirke ekliyorum. Bu opsiyoneldir, eklemeyebilirsiniz ama çıtırının daha yerinde olması için kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Böyle bu şekilde hazırladık. Unun cinsine göre su miktarı tabii ki değişir. Benim kullandığım unda 1,5 su bardağı su kullandım. Şimdi bunu burada dinlendireceğim. Ben de bu arada bunun iç harcını hazırlamaya geçeceğim. Evet, hamurumuz bir kenarda dinlenirken biz de bu arada iç harcımızı hazırlayalım. İç harcımız için gerekli olan malzemelerimiz, benim burada böyle yarım kilo kadar ıspanağım var. Ispanak bulamayanlar pancar yaprağı bulabilirseniz pancar yaprağıyla da çok güzel olur. Bir adet pırasam var. Bunları çok ince doğradık. Ortadan ikiye kestik pırasayı ve böyle yarım halka şeklinde ince ince doğradık. Bir paket labne peynirim var. Yani 300 gram labne peyniri. Yarım paket çiğ krema kullanacağım. Ve tabii ki burada yarım yemek kaşığı tereyağım var. Çünkü içerisine krema da katacağım için o yüzden yarım yemek kaşığı. Baharat olarak tatlı toz biberim var. Karabiberim var. Ve tabii ki tuzum var. Şimdi iç harcımızı kavurma işlemine geçelim. Evet, ocağımızın altını açtık. Tereyağımızı tavamıza alalım. Ve pırasamızdan başlayacağız. Evet, tereyağımızı erittik. İçerisine pırasamızı atıyoruz. Biraz öldürdükten sonra ıspanağımızı ilave edeceğiz. Evet, şöyle 5 dakika ocakta çevirdiğimiz pırasalarımızın üzerine ıspanaklarımızı ilave ediyoruz. Şöyle biraz alayım da peyderpey ilave edeyim. Bu çok gelecek.
Tavanız büyükse tek seferde de ilave edebilirsiniz. Evet, şimdi ikinci bölümü de ilave edelim. Zaten hemen sönecektir. Evet, şimdi içerisine yarım paket, yani bir çay bardağı kremamızı ilave ettik. Evet, şimdi şöyle bir çay kaşığı karabiber ekliyoruz içerisine. Çok da acı istemiyoruz. Tuz tamamen damak zevkine göre. Ve bir çay kaşığı yine tatlı toz biber ilave ediyoruz. Dileyen pul biber de ekleyebilir. Karabiberiniz acı değilse birazcık da pul biber ekleyebilirsiniz. Ama acı çok tavsiye etmiyorum böreğin içerisinde. Evet, iç harcımız hazır. Bunu şimdi böyle başka bir kaseye alıyorum. Ilımasını bekleyeceğim. Soğutmayacağım. Böyle el dayanacak kadar ılıdıktan sonra içerisine krem peynirini ekleyeceğim. Yani labne peynirini. Ve ondan sonra tamamen soğumaya bırakacağım iç harcımı. Evet, iç harcımız bir kenarda ılırken biz de bu arada tereyağımızı hazırlayalım. Benim burada 200 gram tereyağım var. Ben bunu bir buzluk poşetin içerisine koydum. Ve bunu ince bir şekilde açacağım. Poşetimizin boyunca dikkatli bir şekilde açacağım. Bu arada tereyağımızın soğuk olması önemli. Buzdolabından çıkmış olması önemli. Yoksa hamurunuza istediğiniz şekli daha sonra veremezsiniz ve istediğiniz sonucu alamazsınız. Böyle bunu bu şekilde poşetin içini dolduracak biçimde açacağım. Evet, böyle bu şekilde yaptık, bitirdik. Şimdi bunu tekrardan buzdolabına gönderiyorum. Neden? Çünkü açtığım zaman folyoyu aynen bu şekilde kalıplı bir şekilde çıkması için. Evet, şimdi labnemizi iç harcımızın içerisine ilave ediyoruz ve güzelce karıştıracağız ve iç içe geçireceğiz bunların tamamını. 10 numara 5 yıldız bir iç harcı tarifidir bu. Hele piştikten sonra tadına doyamayacaksınız. O kadar da kesin söylüyorum.
Evet, benim iç harcım hazır. Yani şu anda bile ekmeğe bandır ye. Müthiş bir tadı var. Evet, hamurumuzu hafif unladığımız tezgahımızın üzerine alacağız. Şimdi bu kadar dinlendiği yeter. Yine üzerine bir parça un serpip genişçe açacağız. Evet, böyle yuvarlak bir şekilde açtığımız hamurumuzu çok fazla inceltmedik görüldüğü üzere. Şimdi tereyağımızı ben poşetimin sağ ve solunu kestim. Böyle güzelce açıyorum. Üzerine ters çeviriyorum. Ve bunu buradan şimdi çıkaracağım. Ve daha sonra hamurumu zarf gibi üzerine katlayacağım. Bu şekilde. Birazcık üst üste gelebilir. Yine aynı şekilde buradan da. Evet, şimdi çok hafif bir un. Çok da gerekli değil ama yine de yapışmasın diye. Dikkat etmemiz gereken tek şey tek taraf. Öyle sağlı sollu değil. Tek tarafını açıyoruz hamurumuzun. Yani öyle bu tarafa falan değil. Tek taraf. Çok fazla bastırmıyoruz ki yağımız çıkmasın. Patlatmamaya özen gösterin. Evet, şimdi hamurumuzu ortaya kadar katlıyoruz. Diğer katını da üzerine atıyoruz. Ben altına birazcık un daha serpeceğim. Şöyle fazla yapışmasın diye. Ve bu sefer bu taraftan yine patlatmamaya özen göstererek açacağız. Evet, bunu şimdi tekrardan katlıyorum. Bu sefer açmayacağım. Buzdolabına göndereceğim. Donmasını bekleyeceğim. Ondan sonra yine iki kat daha açıp daha sonra iç harcı kısmına geçeceğiz. Evet, yarım saatin sonunda tekrardan buzdolabından aldığımız hamurumuzu güzelce açıyoruz. Tabii mümkün mertebe patlatmadan ister istemez kazalar olabiliyor artık.
Ve yine son kez katlıyoruz. Ve açma işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, bu esnada hamurumuzu tabii artık istediğimiz şekilde açabiliriz. Çünkü içerisine iç harcımızı koyacağız. Hamurumuz bir nevi böyle milföy tarzında bir hamurdur. Ama milföy hamuru değil. Milföy hamuru yapmak için bunu buzlukta bekletmek gerekiyor. Ben buzdolabında beklettim. Daha hızlısı. Milföy hamurunu tabii onu başka bir zaman tarifi inşallah ekleriz kanalımıza. Evet, hamurumu buradan ikiye bölüyorum. İç harcını yerleştireceğim artık içerisine. Evet, şimdi iç harcımızdan yerleştiriyoruz içerisine. Böyle bu şekilde. Ve bunu şimdi rulo yapacağız. Ve şimdi bunu rulo halinde düreceğiz. Burada bir spatuladan yardım almak gerekiyor. Bunu tepsime koyarken tabii ki bu katlı kısmını altına getireceğim. Evet. Benim çıtır böreklerim böyle bu şekilde. Şimdi üzerlerine çiziklerini atıyorum. Daha sonra bunları 200 derece önceden ısıttığım fırınıma göndereceğim. Altı üstü çıtır çıtır kızarana kadar pişireceğim. Bu tabii ki fırından fırına değişir. Şimdi ben bunun üzerine yumurta sarısı süreceğim. Sıvı yağla incelttikten sonra daha çıtırı daha fazla olsun. İçerisinde sadece 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ var. Bir yumurtanın sarısı. Ve güzelce üzerine sürüyoruz. Evet, benim böreklerim fırına gitmeye hazır. Şimdi ben bunları fırına gönderiyorum. Ve çıtır çıtır olana kadar, nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Evet, benim böreklerim pişti. Şimdi biraz soğuduktan sonra tabii ki servise hazırdır. Şu anda inanılmaz sıcaklar. İçerisi kat kat.
Fikir bizden, yapması sizden. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, sayfalarınızda paylaşırsanız, abone olmayı da unutmazsanız bizler de seviniriz. Gerçekten de 10 numara 5 yıldız çıtır çıtır bir börek oldu. Dua eder, dua bekleriz.